Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Adalet Bakanlığı atamasından bahsedeceğim. Bu atama ne zaman olabilir? Kaç puan atanmak için yeterlidir? Mülakat soruları nelerdir? Sağlıkçılar da yine bu atamaya başvurabiliyor mu? Bunların detaylarından bahsedeceğim arkadaşlar. Detaylara geçmeden önce YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bu tarz atama ilanlarını kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Ee, aynı zamanda başvurular kısmında tecrübesi olmayan arkadaşlarımız için, tercihler kısmında tecrübesi olmayan arkadaşlarımız için danışmanlık hizmetimiz mevcut. Güncel bilgi seri Instagram adresimize mesaj atarak detaylı bilgi edinebilirsiniz. Şimdi e, detaylara geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, aşağı yukarı ne zaman olacak ondan bahsedecek olursak, yani atama tarihini e, söyleyecek olursam arkadaşlar, tabi bununla ilgili çok net bir bilgi yok. E, ama e, bu hafta içi olacağını tahmin ediyoruz arkadaşlar. Hani bu hafta içi artık e, işte katip ne kadar alınacak, infaz koruma ne zaman ne kadar alınacak, e, branş olarak hangi branşlardan atamalar yapılacak, bunların detaylarına muhtemelen öğreneceğiz arkadaşlar. Çünkü zaten bir hafta yakın e, oldu bakanın açıkladığı. Daha sonrasında artık e, Recep Tayyip Erdoğan da açıkladı. Yani artık bekleyecek bir e, sebep yok. Sayılar belli, sayılar duyuruldu. Dolayısıyla artık e, bu hafta içinde atamayı bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer e, sorumuza geçelim. E, kaç puan atanmak için yeterli ya da kaç puan alırsam e, çağrılırım gibi sorular geliyor arkadaşlar. Şimdi burada e, yeni yönetmelikten sonra on kat, e, yirmi kat aday çağrılıyordu. Buradaki aday sayısı on kat adaya düştü arkadaşlar. Dolayısıyla burada e, biraz daha puanlar belki yükselebilir. Ama genel anlamda yine çağrılan aday sayısı yüksek olduğu için e, yine puanlar fazlasıyla düşecektir. E, burada örnek veriyorum, hani örnek bölümlere bakacak olursak. E, burada arkadaşlar genel olarak puan sistemi şu şekilde. E, koruma ve güvenlik görevlisi altmış taban puanla, yani altmış puanı aldıysanız, e, altmış puan ve üzeri aldıysanız bu atama için çağrılırsınız arkadaşlar. E, çağrılma ihtimalinizin daha doğrusu yüksek olduğunu söyleyebilirim. Katip için de yetmiş taban puan var. yetmiş üzerinde yüksek ihtimalle çağrılırsınız arkadaşlar. Ama tabi puanımız burada ne kadar yüksek olursa işte sözlü mülakat vesaire bunların ortalamaları alınacağı için atanma olasılığınız artacaktır. Dolayısıyla burada önemli olan arkadaşlar K P S S puanınızın yanında sözlü mülakat ve uygulamalı mülakatlar, bunlar sizler için çok önemli. Örnek veriyorum, katip uygulaması için hata oranı yüzde kırktan yüzde yirmi beşe çekildi. Metin bütünlüğü şartı on dört kelimeden yirmi kelimeye çıkarıldı. Bunlar son yönetmelikte yapılan. Katip mülakatına artık yirmi katı aday değil on katı aday gördüğünüz gibi arkadaşlar çağrılıyor. Yani bu da demek oluyor ki buradaki rekabet biraz daha artacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla burada ne yapmanız gerekiyor? Bol bol e, klavye pratiği ve sözlü mülakatla ilgili sınava hazırlanmanız gerekiyor arkadaşlar. E, burası önemli. yetmiş üzerinde olan arkadaşlarım zabıt katibi için, infaz koruma memuru için çağrılma ihtimalleri yüksek. Ama e, burada e, Ne olabilir? E, mübaşir için yetmiş beş ve üzeri diyebilirim arkadaşlar. yetmiş beş ve üzerindeki arkadaşlarımın çağrılma olasılığı var. yetmiş beş altına özellikle düşeceğini pek düşünmüyorum. E, çünkü herhangi bir e, ekstra sertifika istemeyen bir bölüm. Dolayısıyla biraz daha yüksek puanlarla kapatıyor. Koruma ve güvenlik de altmış üzerindeki arkadaşlarımın, özellikle altmış dört üzerinde, altmış beş üzerindeki arkadaşlarımın çağrılma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. E, tabii çağrıldıktan sonraki yine sözlü mülakat kısmı arkadaşlar gerçekten önemli bir kısım. Buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar biraz da mülakat sorularından bahsedecek olursam arkadaşlar, temel kalıp şuradaki gibi aslında atama yapılacak pozisyonun gerektirdiği mesleki bilgiler. İşte örnek veriyorum, siz destek personeli olarak atanacaksanız destek personelinin işte temizlikle ilgili detaylara hakim olmaya çalışabilirsiniz. İnfaz koruma ise, koruma ile ilgili ise infaz koruma memuru ne iş yapar, infaz nedir vesaire, bu tarzda sorulara dikkat edebilirsiniz. İnfaz koruma memurunun detaylı bir şekilde ne iş yaptığını, e, kurallarını, e, çalışma e, şartlarını vesaire hepsini öğrenip de gitmenizde fayda var. Bunlar kendi bölümünüzün gerektiği bilgiler. Örnek veriyorum, psikologsanız tabii ki psikolog olarak veya bilgisayar teknisyeniyseniz bilgisayar malzemeleriyle, programlamalarıyla ilgili bilgileri bilmeniz gerekiyor. Buradan sorular ilk önce geliyor. Daha sonrasında Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihi ile ilgili ve diğer olayda genel kültürle ilgili e, sorular geliyor arkadaşlar. Tabii ki burada genel kültür biraz daha geniş bir kavram. Yani bununla ilgili de e, her gün şöyle genel kültürle ilgili böyle bilgilere bakarsanız zaten bir süre sonra artık tekrarlamaya başlıyor bazı e, güncel bilgiler. Dolayısıyla onları sürekli böyle günde beş dakika altı dakikada olsa şöyle bir göz gezdirirseniz sizin için daha iyi olacaktır. Ee, ama son dakika ben genel kültür çalışırsam tabii ki yetiştiremem arkadaşlar. Genel kültürü genel olarak e, çalışmanız gerekiyor. Her gün beş dakika altı dakika güncel bilgilerle ilgili sorulara e, veya işte yeni güncel bilgilere e, yer verebilirsiniz arkadaşlar. Atatürk ilke ve inkılaplarında normal çalışabilirsiniz. E, bununla ilgili de zaten bir proje düşünüyorum arkadaşlar. Hani bunların hepsini bir araya getirebildiğim bir proje. E, onu da yakında sizlere duyururum. E, bu şekilde mülakat kısmına çalışabilirsiniz. Örnek mülakat sorularına bakacak olursak örnek veriyorum. Bakın Diyarbakır e, katip mülakatı için adli kontrol nedir? Bakın gördüğünüz gibi bu mesela nedir? Atama ile ilgili pozisyonunuzun, yani katipliğin, işte Adalet Bakanlığı'na atanıyor olmanızın gerektirdiği bilmeniz gereken sorulardan bir tanesi. Ee, daha sonrasında yine Atatürk ve İnkılap tarihinden ikinci İnönü Savaşı'nın sonuçları. Ee, üçüncü de UNESCO'yu son üye olan ülkede bu nedir arkadaşlar? Genel kültürdür. Ee, yine Katkök yine genel kültürsel bir terim. E, Mersin İcra Katip mülakat sorularını arkadaşım paylaşmış. İlamlı ilamsız icra nedir? Bakın icra katibiyseniz gördünüz mü arkadaşlar? İcra ile ilgili bilgiler.
Daha sonrasında Katvan Savaşı, yine Atatürk ilke ve inkılaplarıyla ilgili e, bu şekilde sor, iki tane soru sorulmuş. Mesela birini bilmiş arkadaşım kazanmış, tebrik ediyorum. E, diğer mesela bir arkadaşımızın girdiği sorular, işte Kafkas Kartalı kimdir? Mustafa Kemal Atatürk fikir akımında etkilendiği yazarlar, işte ilk anayasamızın e, tarihi ve Doğu Karadeniz'deki ayrılıkçı grup, işte Türk Kültür Başkentleri iki bin on altıda girmiş herhalde arkadaşımız. İşte Körfez Köprüsü'nün ismi, gördüğünüz gibi biraz genel kültür, biraz e, inkılap tarihi e, ve yine e, kendi aslında orada yine anayasadan bir soru sormuş. Yine e, Adalet Bakanlığı ile ilgili sorular gelmekte arkadaşlar. Onun için hani bunlara mutlaka bakın gidin arkadaşlar. Hazırlıksız gittiğinizde isterseniz puanınızı K P S S puanı isterseniz doksan olsun arkadaşlar. E, bu tarzda soruları bilmedikten sonra sizi almayacaklardır. Onun için puanınıza güvenip de sözlü mülakatı, uygulamalı mülakatları e, çalışmamazlık etmeyin arkadaşlar. Yine bir başka konumuz sağlıkçı arkadaşlarımın atanıp atanamama durumu arkadaşlar. E, sağlıkçı arkadaşlarım da buraya başvurabiliyor. Diğer arkadaşlarım da herkes bu alıma, bu atamaya başvurabiliyor arkadaşlar. E, ön lisanstan girebiliyorlar genel olarak. Yani genel ön lisans ya da bilgisayar sertifikası gibi farklı sertifikaları varsa arkadaşlarımızın e, yine bilgisayar sertifikasıyla başvurabileceği atamalar olabiliyor. Bu, bu atama için e, henüz e, tam olarak bilgisayar sertifikası istenip istenmeyeceği belli değil arkadaşlar. E, ama yakında duyurulacak hani kılavuzda. E, normalde isteniyordu çünkü. Yani şu anda da isteneceğini düşünüyorum katip için özellikle. Ama infaz koruma için mesela sadece boy kilo arkadaşlar. Koruma güvenlik için boy kilo sertifika. İşte e, mübaşir için herhangi bir belge istenmiyor arkadaşlar. Herkes başvurabiliyor. Yani sağlıkçı olun olmayın, e, teknisyen olun, tekniker olun, olun olmayın, lisans öğretmen olun ol, olmayın. E, herkes bu atamaya başvurabiliyor arkadaşlar. E, genelde de bir geçiş basamağı olarak kullanılabiliyor. Örnek veriyorum, bir öğretmen arkadaşım diyor ki ne olursa olsun ben bir önce bir memur olarak atanayım diyor. Daha sonra öğretmenlik geçişimi yaparım. Ya da teknisyen veya tekniker arkadaşım önce diyor ben buraya bir atanayım diyor, memur olayım diyor. Daha sonrasında kendi bölümümün atamasından atanıp e, oraya geçmeye çalışırım diye düşünen arkadaşlarımız olduğu için e, sıklıkla e, atamaları beklenen e, güzel bir atamadır arkadaşlar. E, eğer hani tercihler konusunda ben yine aydınlatıcı videolar çekeceğim ama e, sorun yaşayacağını düşünen arkadaşlarım mutlaka danışmanlık hizmetimizden faydalanabilirler. Ee, onun haricinde arkadaşlar yine aklınıza takılan soruları mutlaka yine Instagram adresimizden mesaj atarak sorabilirsiniz. Ee, yorum olarak paylaşabilirsiniz. Yorum olarak göremediğim soruları arkadaşlar mutlaka bana mesaj olarak gönderin. Çünkü bazen arda arda çok fazla yorum geliyor. Ee, göremeyebiliyorum. Ee, dolayısıyla Instagram adresimden mesaj olarak gönderebilirsiniz. Ee, genel hatlarıyla bu şekilde arkadaşlar. Şimdiden mülakatlara başlayın. Güzel bir alım sayısı söylendi. Ee, iki parça şeklinde atamanın olacağı söylendi. Ee, daha doğrusu hani biz böyle tahmin ediyoruz. Hani açıklamalardan kaynaklı hani atamanın bölüneceğinden dolayı, ama atama bölündüğünde üç mü alır beş mi alır ilkinde, ilk atamasında tam onu bilemiyoruz. Ya da adil şekilde on bin on bin mi böler?
Onu tam bilemiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla e, onu hafta içi e, inşallah duyuracaklardır. Bizler de zaten e, haberi duyduğumuzdan sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. E, dolayısıyla çok güzel bir atama arkadaşlar. Yani birçok arkadaşımın zaten beklediği bir atamaydı. E, güzel bir atama. Yani bu bunu kaçırmayın arkadaşlarım. Bu atamayı değerlendirin. Tercihlerinizi güzelce araştırın. E, danışmanlık almak kesinlikle zorunda değilsiniz. Kendiniz de burada dan-, e, tercihler nasıl yapılır, nasıl edilir bunu kendiniz de araştırın. E, bizler de bunların detaylı videolarını yapıyoruz. Yapmaya devam edeceğiz. E, güzel bir atama, umarım sizlerin de atanabileceği bir atana, atama olur arkadaşlar. E, dediğim gibi yine aklınıza takılan soruları bana mutlaka Güncel Bilgi Seli Instagram adresimizden mesaj olarak e, gönderebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.